Bir müminin başına her türlü şey gelebilir. Hastalık gelir, ölüm gelir, buna benzer imtihanlar gelir. Bunların tamamını Allah tarafından bizlere birer imtihan vesilesi olduğunu bilmek, hem dünya hayatını kolay ve rahat bir şekilde yaşamamıza vesile olur, hem de ahirete yönelik önemli bir amel ortaya koymuş oluruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, müminin iki haline de şaşarım. Allah kendisine bir nimet verdiği zaman bunun şükrünü eda eder, kazanır. Allah kendisine bir hastalık, bela, musibet verdiği zaman bunun da Allah'tan geldiğini bilir, sabreder, yine kazanır. Demek ki değerli kardeşlerim, mümin için bir kayıp yok. Mümin her halükarda kazanabilir. Ancak şart ne? Nimeti verenin de Allah olduğunu bilmesi, bela ve musibet geldiği zaman bunu da verenin Allah olduğu hakikatini idrak etmesi lazım. Ona göre boyun eğmesi lazım.